Ay ne dikildin tepemde sulanmamış odun gibi, hönçük gibi, tövbe yarabbim. Al, Kenya mıdır, İtalyan cross mudur, ondan sonra French press midir nedir? Ondan getir en pahalı aromasından, haydi. Hayret, durgun zekalı mıdır nedir ya? Şşt, akademik, buradayım buradayım. Sağına soluna bakıyor ya, parım parım parlıyorum işte burada Efsun Atahan Atahan. Hayırdır, özledin mi beni? Sabah bir trip spordun ha?
Bugünkü söylediklerini düşündüm.
Yapma ya. Çok zorlandın mı? Çok yormasaydın kendini. Beynini sadece sağ lobuyla düşünseydin ya. Kurban olayım sana, yorma ne olur o güzel beynini. Düşünmüşmüş. Bu lafa da bayılıyorum. Çok düşündüm bilmem ne yaptım. Neyi düşündün? Sana zaten iki seçenek verdim. Kabul ediyor musun, etmiyor musun? Evet mi, hayır mı yani?
Ha ben teklifini kabul ediyorum. Seninle çalışmaya hazırım. Yani artık bazı şeyleri değiştirmenin zamanı geldi.
Ay çok güzel. Fevkalade bir haber bu ya. Çok sevindim gerçekten yani. Ee, biz seninle bu işi çok güzel yürüteceğimize ben yani son derece eminim buralardan. Ama şimdi part time olmaz senin işin yani. Sürekli okulda olacaksın filan. Ee, o bizi biraz zorlar, anladın mı? Sıkıştırır yani, zamanımız kısıtlı bizim. O yüzden sen git okulundan konuş. Tabii ki okul hani eğitim filan. Tabii ki önemli. Yaptığın iş yani sonuçta mukaddes bir iş ama sen onu bir hallet. Ben de gideyim e, babamgille konuşayım, ayarlayayım şey edeyim. Onu öyle halledelim de. E, bir de yani senin şu kılığını kıyafetini ne yapacağız toprağım ya? Böyle bir yeni yetme çocuklar gibi, sütü burnunda tinecerler gibi, bileğini kesmeyi düşünen ergen şeyleri gibi gezip duruyorsun ya. Nedir bu yani? Seni nerede? Hani senin misketin nerede? Hani senin gazoz kapakların nerede? Hani senin yetişkinliğin nerede annem ya?
Tamam. Yani üstümü değiştiririm. Kılımı kıyafetimi düzene sokarım da. Ya Efsun bir şey soracağım. Sen hiç aynaya bakıyor musun?
Höst! Hadsiz! Aynaya bakıyorsunlar ne demekler?
Ya diyorum ki yani o kadar paran var, Atahanların kızısın. Şimdi senin gibi insanlar böyle bir adam tutuyorlar böyle. Ee, ne diyorlar ona? Stil danışmanı. Böyle mağazalara giriyorlar, işte giydiriyorlar falan filan, böyle bir kıyafetleri falan bakıyorlar. Öyle bir şey tutsan, böyle giyimini kuşamını falan öyle bir düzeltsen, ha?
Aa, ben sanıyordum ki ben yani hani presentable bir insan gibi, bir kadın gibi giyiniyorum falan. Oh, Hülya da benden öyle o yüzden mi dalga geçti acaba? Diyorsun ki yani parasını veriyorsun, stil danışmanlığı yapıyorsun kendine.
Tabii tabii.
E ben bunu yapayım o zaman. Ay kurban olduğum ya. Balım benim, bana bunlarla gel işte ya. Bak biz seninle böyle el ele verdiğimizde anladın mı? Bizi hiçbir şey yıkamaz. Hiçbir güç bizi yıkamaz yani. Böyle seninle el ele önümüze doğru bakarız. Artık yüreğimizin bizi götürdüğü yere doğru gideriz ya. Böyle asistans gibi yani, anladın mı? Diğer kahve nerede babysi? Ha?
Görmüyor musun burada bir insan daha var ya? Asistansın burada oturuyor. Git getir bir tane daha Kenya. Allah Allah.
Zeynep abla çok güzel olmuş, eline sağlık. <laughs> Çocuklar da nişanlanıyor bu akşam.
Evet.
Ay! <laughs> Hoş geldin Bahar'cığım. Nasılsın Ateş? Ya Bahar, bayıldım. Ne kadar güzel olmuş.
Gerçekten mi? Ben çizdim Hasret abla, biliyor musun?
Gerçekten mi? Eline sağlık.
Kuzum Allah tamamını erdirsin inşallah.
Sağ olun.
Sağ olun.
Akşam geliyorsunuz değil mi?
Tabii tabii, geliyoruz. Ee, siz bunu sormak için mi geldiniz?
Yani.
Olur mu öyle şey? Bir sürü işiniz gücünüz vardır. Gidin ilgilenin. Ateşciğim bize bir şey düşüyor mu?
Yok hayır, her şeyi hallettik biz. Siz gelin yeter.
E, tamam, hadi gidin o zaman, oyalanmayın.
Tamam. Akşam görüşürüz.
Bahar!
Merhaba Onur.
Merhaba.
Onur ya, ben de seninle konuşmak istiyordum. Ben sana karşı mahcubum. Hak etmediğin şekilde davrandım. Hak etmediğin şeyler söyledim sana. Ama başımıza gelenleri duymuşsundur. Lütfen özrümü kabul et.
Tabii canım ya. Ha, o kadar yaşanan şeyden sonra ben bir özürle hepsini kabul edeceğim değil mi? İkinizi de affedeceğim. Affetmiyorum Bahar ya. Ömrüm boyunca affetmeyeceğim seni. Beni resmen kullandın.
Onur, ben sana kaç defa anlatmaya çalıştım. Ben seni kullanmadım. Öyle bir şey aklımdan bile geçirmedim.
Ne yaşadığımı ben biliyorum.
Neyse, bu konu saçma bir yere gitmek üzere şu konuşma.
Sakin ol şampiyon. Bu yanağa da mı yumruk geliyor ha?
Onur yeter.
Bakın burada bol bol karşılaşacağız artık. Hazırlıklı olun. Anladınız mı?
Aa, heh. Onur. Ben de sana bakıyordum Baby Boy, geldin mi sen? Onur'u tanıyor musunuz diyeceğim, kötü bir şaka olacak. Onur şimdi e, buraya geldi, işte babamla toplantı şeylerine falan gideceğiz kendisiyle. E, iş görüşmesi şeysi yapacağız. E, baktım hesap, kitap, çarpım tablosu falan biliyor. Yeterli olur diye düşündüm burada çalışması için. Bana asistans olarak gelecek inşallah, Allah izin verirse yani. Öyle bundan sonra birlikte burada artık savaşmayıp birlikte önümüzdeki maçlara bakacağız artık. <laughs>
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Hadi gidelim.
Görüşürüz.
Oğlum sen mal mısın ha? Sen nasıl bir psikopatsın, nasıl bir psycho killersin ya? Hayret bir şey. İnsanları çekmişsin kenara, ya görüşürüz filan. Hareketlere bak ya. Eceline mi susadın? Geldik burada iş yapmaya birlikte herhalde değil mi?
Efsun, o ikisi benim hayatımı zehir ettiler. Ya bir iki çift laf söyledim sadece. Ya hem içimde patlardı söylemeseydim. Söyledim, tamam bitti.
Arkadaşım, toprağım, onları ben ayıramadım. Sen mi ayıracaksın ya? Onların bu fıtratlarında var yani, fabrika ayarları böyle onların, yapışık yani, yapacak bir şey yok. Ayrıca o kadar da istiyorsan yani, bu kadar da kıskanıyorsan bu insanları sen niyeyse git çalış. Senin de olur yani, bir şeyler yap. Hem de hatta yani çok sonraları da değil, yakında olacak yani, burada başlayacaksın önündeki güzel günlere yani, mesut günlere. Sen bir kaldır bakayım şu kollarını, bir kaldır, bir uçuş dansı yap bakayım bana.
Al, al bak.
Bana bak, şş. Güzel olmuşsun ha sen.
Değil mi?
Gören de seni bir adam sanacak lan. <laughs> Yürü hadi yürü.
Hadi.
Psikopat şeysi seni ya. Ay öyle gözlerini belertiyorsun oğlum, yapma bak, bir de renkli göz dezavantaj, anladın mı? Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Zahmet oldu.
<laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldin kızım.
Babacığım, Onur'la tanıştırayım seni. Onur, Mehmet Emir babam.
Hoş geldin Onur.
Merhaba.
Babacığım şimdi şöyle. Ee, Onur benim okuldan akademik arkadaşım. Ondan sonra e, kendisi böyle çok şeydir yani, ekonomi olsun, iktisat olsun, bilim, felsefe, e, yani bütün bu bilgilere sahip bir kimsedir yani. Ondan sonra sular seller gibi çok yetkin, yetişkin bir kimsedir. Ondan sonra ben de burada böyle e, zorlanıyorum diyerekten e, Onur'un yardımına bir aklımdan geçirdim yani. Bir de Onur benim e, gelincikten de arkadaşım aynı zamanda. Yani gerek saklambaç olsun, gerek yakalambaç olsun, hepsini biz birlikte e, oynadık ettik. O yüzden kendisine bir de çocukluktan gelme çok güvenirim yani. Ee, geçen biz B B C, e, Yaşar Bey, Şener Bey'le e, şey yapıyorduk, e, konuşuyorduk, ediyorduk. Ben bir an anladım ki yani ben o kadar da bu konularda da çok yetkin değilim yani. Öğreneceğim, öğreneceğim ama keşke dedim bir sağ kolum olsa yani. Onur'la e, konuştum bu meseleyi. E, hem de hani çocukluktan tanıyorum, e, güveniyorum kendisine falan yani. Pozitifsel olarak da bir etkisi olacağını düşündüm kendime. Tabii ki sen izin verirsen, tabii ki sen izin verirsen yani biz e, şey Şener Beyciğim olsun efendim, e, Onur olsun, hep birlikte el ele verip güzel günlere birlikte çalışaraktan yapalım istiyoruz. Yani çünkü ben Onur'a çok güveniyorum.
Kızım yalnız bu işe böyle ha deyince olmaz. Önce bir Şener Bey için de uygunsa beraber çalışsınlar, öyle karar verelim. Bir bakalım nasıl iş yapacak.
İstirham ederim efendim, benim için büyük bir zevk.
Tabii senin için de uygunsa Onur.
Uygun, uygun.
Tamam o zaman. Ben şimdi müsaade isteyeyim, siz de konuşursunuz artık. Hadi kolay gelsin size.
Tamam babacığım, görüşürüz.
Hadi görüşürüz evde.
İyi günler.
Bebisi, e, Şener Bey otur, otur efendim sen, otur rahatına bak. Hah, otur sen. Ee, şey yaparsınız siz, ee, efendim Şener Bey'le şey yaparsınız, çay söylersiniz aşağıdan çay ocağından. Artık birbiriniz kaç şekerli çay içiyor, onları öğrenirsiniz, öpüşürsünüz, koklaşırsınız, tanışırsınız, anlaşırsınız yani. Benim randevum var, gitmem gerek.
Nereye gidiyorsun?
Sen dedin ya kendine dedin stil danışmanlığı şey et dedin. Ben de öyle bir stylish üstüme baktıracağım yani. Neler giyeceğim, hangi renk tonları bana gidiyor filan. Onlara bakacağım yani. Siz anlaşırsınız babysiyle, iyidir yani. Güzel mail atar, eteç yapar filan. Karşılıklı maillaşırsınız, Facebook'tan ekleşirsiniz. Ondan sonracığıma Twitter'dan menşorlaşırsınız. Artık bakarsınız keyfinize. Hadi selametle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.